Herkese yeni bir sabahtan günaydınlar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden perşembe bu arada. 2-3 gündür inanın hiçbir şey çekmiyorum. Zaten fark etmişsinizdir. En son ne zaman yükledim? 2 gün önce. Bu videoyu inşallah bugün çekeceğim ve yarın yükleyeceğim sizler için. Hani sizleri çok da böyle bekletmek istemiyorum yeni video için. Çünkü yazanlar oldu ara verme diye. Yani ara zaten kesinlikle vermiyorum kızlar. Sadece hani videoların arasında birkaç gün olsun dedim de bakalım. Şu anlık böyle sadece. Çünkü hani evdeyim dediğim gibi öyle pek özel bir şey yok. Ama videomu şimdi başlattım. Bu arada saat şu an 1:30 oldu. Günaydın dedim de günaydın dediğime bakmayın. Akif şu an online derste. Zeyd Mirza da az önce uykusuna yattı ve ben de kendime hemen bir kahve hazırlayacağım. Şurada çıkardım kahvelerimi falan. Bir de bir şey yiyeceğim. Ekmeğimi hazırladım. Onun dışında Akif erkenden kahvaltı yaptı. Zeyd Mirza da öyle. O yüzden ben bir şey yememiştim. Şimdi yiyeceğim. Genelde ben zaten hep sonradan yiyorum. Bilmiyorum, ben böyle etrafı toparlanmadan böyle içim bilmiyorum çok tuhaf oluyor. Yiyemiyorum. Hani sonradan böyle kahvemi yapıp rahat rahat yemeği tercih ediyorum Zeyd Mirza uyuduktan sonra. Öyle bazen de işte Zeyd Mirza uyanık olunca onunla da birlikte kahvaltı yapıyoruz. Böyle. Suyum kaynadı şu an. Ketilin sesi geldi. Ben o zaman bir kahvaltımı yapayım. Şu tipime çeki düzen vereyim. Hala pijamalarım üstümde. Ondan sonra tekrardan açacağım canlar. Evet kızlar, ben kahvaltımı yaptım. Üstümü hemen bir giyindim. Yani bir bluz çektim üstüme, bir de pantolonumu giydim. Zeyd Mirza hala yatıyor. Bu arada ışık burada çok kötü, farkındayım. Kusuruma bakmayın lütfen. Zeyd Mirza yatıyor, Akif hala derste. Ben dedim ki hemen bir markete gideyim. Birkaç eksik var. Böyle fazla bir şey değil de gideyim. Yoğurt falan bitti evde. Zeyd Mirza da yoğurdu çok sevdiği için gidip alacağım. Birazdan çıkarım da şu saçımı bir bağlayayım. Bir tane lastiğim vardı. Çok kalın, çok iyi bağlanıyor. Nerede acaba? Hep kaybediyorum. Neyse şunlardan alayım. Aa, bu arada kızlar size öyle bir haber vereceğim ki yani gerçekten o gün o kadar mutlu olduk ki size anlatamam. Şu an eminim diyorsunuzdur ki ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz? Evet, bizi sürekli izleyenler bilir ki 2,5 aydır asansörümüz bozuk ve çok kötü günlerdi. <laughs> Ve 2 gün önce Allah'ım Akif beni çağırdı. Dışarı gidecekti markete. Sonra dedi Rümeysa bir gel dedi.
Dedim ne oldu? Gel gel sen dedi. Sonra bir gittim. Asansörü gösteriyor. Allah'ım bir mutlu oldum, size anlatamam. Bir Akif gülüyor, bir ben gülüyorum. Halay çekmediğim kaldı resmen, böyle oynadım yani. <laughs> Çok sevindim. Tabii o gün vlog çekmedim, yoksa canlı tepkimizi görseydiniz var ya, aşırı komikti. Ay şurada yine saçlarım çıkıyor. Bebek saçları işte, ne yapacaksınız? Her neyse işte asansör oluyor. Rahatlıkla bebek arabasıyla inip çıkabileceğim tekrardan. Aşırı mutluyum. Evet. Böyle sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Biraz uzun sürdü ama hele şükür yaptılar ya. Bayağı uzun sürdü hatta. Neyse. Her işte vardır bir hayır. Şöyle bebek saçımı yok etmeye çalışıyorum. Olmuyor. Çünkü her yerden çıkıyor. Şurayı da öreyim diyorum. Hemencik. Önüme gelmesin bence. Bu arada da sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? <laughs> Umarım iyisinizdir. Vallahi ben çok sıkılıyorum bu aralar evde. Pek motivasyonum yok. Bilmiyorum ya. Çok sıkıcı. Hani evde olduğumuzu geç, kış ayı olduğu için çok soğuk dışarısı. Zeyt Mirza'yla öyle hep de çıkamıyorum zaten. Bilmiyorum ya. Bir an önce bence ilkbahar gelsin, sonra yaz gelsin. Çok güzel olur. Ben bence yaz insanıyım. Tam bir yaz insanıyım. Kış olunca da mesela tam kış olmayınca onu da sevmiyorum. Hani madem kış oldu o zaman kar yağsın değil mi? O da yok. Sadece soğuk havalar. Yapacak bir şey yok. Saçımızı şöyle bağlayalım. Bu arada makinem de durmuş. Çamaşırlar kurudu, onları da kaldıracağım. Daha evde de bayağı işim var. Onun dışında Zeyt Mirza'yı bugün resim çekmek istiyordum. Ay ben niye taktım, niye çıkardım bunu şimdi? O uyansın, ona bir kombin yapıp resim çekeceğim de. Umarım karanlık olmaz, yoksa çekemem. Aynen. Kızlar gitmeden markete, şurada birkaç bulaşığım var. Kahvaltıdan kalma, hemen onları bir koyayım. Ondan sonra makineyi çalıştırayım. Dolmuş. Allah. Bu arada hava güneşli de soğuk ya. Şu bardak dursun, zaten çok su içiyorum. Bu arada hala sağlıklı beslenmeye devam. Dün 7 gün sonra, yok 8 gün sonra ilk defa abur cubur yedim. Zaten demiştim haftada bir kere kendimi ödüllendireceğim <laughs> diye. Yani haftada bir kere izin veriyorum kendime. Bir de bu biraz rahatsızım ve bu dönemde de ayrı bir canım çekti. O yüzden yedim. Hem de geç bir saatte yedim de yapacak bir şey yok. <laughs> O kadar da olur yani. Değil mi?
Aklıma yine şu şarkı takıldı. Ay ses yapmak istemiyorum. Hani şey var ya, nerede yedin paraları söyle. Öyle vallahi. Şu camı da biraz açayım. Zeyt ortalıkta yokken. Kızlar inanamıyorum. BAŞKA BİR ŞEY İSTESEM OLACAKMIŞ. Yemin ederim bakın 5 dakika önce sizlerle konuştum. Şimdi kar yağıyor. İnanmıyorum <laughs> gerçekten. Allah'ım. Ama ne güzel. İzlemesi de çok keyifli değil mi? Çok güzel. Neyse biraz bekleyeyim de öyle gideyim. Biraz yağsın. Çok güzel duruyor.
Welche Rohre können bei der
Arkadaşlar bakın ben çıkmadan Zeyd Bey uyandı.
Innenrohrsanierung verbaut werden?
Anneciğim.
Keramikrohre, Edelstahlrohre und Spezialkunststoffrohre.
Akif de şu an derste. Beni duymuyorlar değil mi? Aynen derste.
Stimmt das?
Oğlumla ders
Zeyd,
Ja.
çalışıyoruz.
Hoffe ja.
Zeyd sen ne yapıyorsun? Uyanmış babası hemen almış yanına.
Edelstahlrohre, Spezialkunststoffrohre, Keramik auch?
Anne sana bir temiz kıyafet çıkarsın.
Ya keramik ol.
Ja, Keramik auch.
Allah.
Keramikrohr auch, ja.
Oğlum Zeyd Mirza.
Okay, na, frage ich mal.
Anne sana temiz kıyafet çıkarsın tamam mı?
Jetzt bin ich aufpassen. Passt sogar.
Tamam mı anneciğim?
Sabah ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Gut, jetzt haben wir noch einmal das Ausschleifen und die Schichten
Şuraya bir vurdu buraya.
Ya renkli ya,
auffräsen.
Şey oldu.
ışık yanıyor.
Innenrohr entweder man Rohr ein,
Ekran böyle gitti ışıklar.
Ha.
ja,
Resmen bir saatimi aldı yapması.
Vallahi.
Bu kerata bozuyor benim şeylerimi.
oder man kann eine dünne Mörtelschicht aufbringen, ja, wenn
Zeyd.
Şu an acayip meraklı.
man dazu kann, ja.
Şu an ses nereden geldi şey yapıyor.
Bei einschaligen Fängen, bei den Mauersegel,
Aynen. Mirzoş'um bak bir anne.
Bir bak anne.
von innen noch eine Schicht aufbringen, dass er dicht wird,
Minik kuşum.
Buraya bak anne.
ja.
Anneye bak anne. Ama bak da
Bakmıyor.
Auffräsen.
<laughs> Ay yemişsin yerim o ağzını.
anne.
Anne sen kıyafet çıkarsın tamam mı aşkım benim?
Wenn er ein bisschen zu knapp ist zum Beispiel, da ist ein Fang rein,
İnsan laf üstüne gelirmiş. Bak kar
Değil mi?
eine quadratisch Stempel, noch ein bisschen
gelecek dedin, kar geldi.
Aynen ya. Akif'e de az önce anlattım.
mehr Platz den Fang einbringen,
<laughs> Duan
Acayip bir şey.
man das mit
kabul oldu.
<laughs> Vallahi.
einer Fräse ein bisschen
Diyorum ki
Rümeysa karı çok seviyor.
auffräsen, das ist natürlich eine heikle Sache, weil oft ist das
başka bir şey istesem olurmuş.
Ay zengin
alte Mauerwerk
Değil mi?
olsak ne iyi olur.
nicht mehr so gut standfest und auch schon die Fugen
Ay. Bu arada bakın Akif rafını düzeltti.
über hundertprozentig, da muss man natürlich mit dem Fräsen aufpassen. Ne?
Hep şey
Innenschale, Schale aus Leichtbeton,
kitapları, şeyleri falan.
Kolay değil, kolay değil.
Oberfläche mit
Şimdi baksana.
Bayağı çok eşya.
Faserschichtung versehen, das haben wir selber auch noch gesehen mit einer Leichtbetonschale.
Bak 30 sayfa yazıyorum böyle. Bak hep
Gut, welche weiteren
Bakayım.
bak bu benim plan.
Çok karışık ya, benim aklım asla almaz.
Fangs sind Möglichkeiten? Kennst du noch? Innenabdichtung,
Hadi bu değildir.
Gösterebiliyorum değil mi?
Ya gösterebilirsin.
einbringen eine Innenschale
Abschlussarbeit bak.
Sanki.
Okay.
Hep kendi ya bu değil.
Auffräsen.
Bir saniye.
Passt.
Zeyd de nasıl bakıyor ya?
Außenabdichtung macht keinen Sinn, weil dann ist das ganze Mauerwerk, ihr müsst denken, das ist ja eine
Yapmaysa.
Nerede yedin paraları söyle
Balken, das sonst wird das ganze
Bak bunlar hep kendim yazıyorum.
söyle.
Mauerwerk versundet, da müssen wir vor allem Zeit, bis der ganze Dreck wieder rauskommt.
Afganistan'da bak. Sonra böyle bir şey.
Passt, super, Kirisch, bloß.
Sonra şuna bak, hep kendim yazıyorum bunları.
Dankeschön, ein fetter, dickes.
Zor.
Yazacağım. 30 sayfa yazacağım.
So können wir die Mauerwerke natürlich auch machen,
Maşallah.
Sonra bir de 5 öğretmenin karşısında evet
oder? Die könnt natürlich dann auch Module selber machen. Ja?
Präsentieren.
aynen
Sunman lazım.
Ich habe das früher
sergileyeceğim aynen.
Sunma.
eigentlich selber gemacht und jetzt verwende ich es eigentlich immer öfters,
Böyle bir ton soru soracaklar.
Yaparsın ya.
Yaparım ya Allah'ın izniyle.
Aynen.
Ya korkum yok ya.
weil ich dann
Aynen.
İnanıyorum.
İnşallah.
sage, es ist eine gute Basis
Değil mi
Benim oğlum
oder was
anneciğim?
ya.
fürs
Hadi bakayım anne elbise çıkarsın. <laughs> Ham yapsın anne. Ham. Teyzeleri oğlum giyiniyor ama hiç durmuyor. Telefonumu istiyor. Al sevdiğin böyle kumandolu şeyleri çok seviyor. Değil mi? Tipşiş. Nerede yedin paraları? Söyle söyle. Annem. Telefonu istiyor, neyse kapatmam lazım. Teyzeleri Zeyt Mirza'yı giydirdim zar zor. Beyefendi durmak istemiyor. Bakın dişlerini kaşıyor sürekli. Değil mi anneciğim? Dişlerini kaşıyorsun. Resimde bunun üstüne çekmeye çalıştım da bakalım. Değil mi oğlum? Ayakkabılarını da giydi. Bu arada ayakkabısı zorlan oldu. Yani zorlan değil de tam oldu. Burada böyle pek boşluk yok. Ama çok büyük duruyor şu arkası uzun gidiyor diye. Şu an tam oluyor ona. Yani doğru bedeni almışım. Değil mi anneciğim? Ha Mirza kuşum? Ha Zeyt kuşum? <laughs> Tostikim benim ya. Annesinin güzel oğlu.
Tatan ta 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 ta. Tam.
<laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakın, içinde kayboldu.
Aa bekle bir. Buna bir çözüm var herhalde. Bu buranın da yok. Dur bari.
Annem.
Ama olsun ya. Büyüyünce de kullanırım. Ben bile sıyarım lan bunun içine. <laughs> Ama harbiden kalite lan.
Şu an öyle bir deneyelim dedik. Evet.
Kalite.
Oğlum yürüyen yorgan.
Adı Zeyt. Marka. Soyadı Çelik. Marka. Kalite. O bir Zeyt Çelik.
Zeyt Mirza Çelik.
Kalite.
Ay benim canım asansörüm, seni nasıl özlemişiz.
Şunun tatlılığını göstersene bir. Allah'ım.
Oh sıcacık. Bu arada arkadaşlar sadece aşağıda markete gideceğiz. Çok terlemesin, üstü kalın. Burası da gerçekten çok sıcak tutuyor.
Adı marka.
O yüzden altına bir şey giydirmedik.
Zeyt. Soyadı kalite.
Çünkü bu özel şeyler için.
Çelik. O bir dünya markası. Zeyt Çelik.
Acaba çıkar mısın? Bu arada bebek arabamı özlemişim vallahi. Şunu da kapattık mı? Oh, Zeyt Mirza'dan iyisi yok vallahi. Burada da ben. Değil mi anneciğim? Böcek. Nereye gidiyorsun? Sen de özledin mi dışarıyı anneciğim? He? Sen de dışarıyı özledin mi minik kuş? Zeyt. Zeyt. Annem de.
Ben acayip hayran
Evet, şu an geldik alışverişe. Ben bu araba istiyorum. Zeyt Mirza'yı da Akif aldı. Neredeler <laughs> bilmiyorum. Ben burada eksiklerimi tamamlayayım. Onlar kesin elektronik eşyaların yanına gitmiştir. Yine her zamanki gibi. Akif'in vazgeçilmezi. Şöyle kahvaltı için ekmek alacağım Akif'e. Şu beyazlardan. Ama şu çok büyük oluyor. Onun bir boy küçüğü olması lazım. Şu mu? Ha, aynen. Şundan alıyorum.
Onun dışında çay aslında evde var bayağı. Evet, biz eve geldik ve gördüğünüz gibi <laughs> akşam oldu. Burada da ben varım. Zeytin Mirza'nın uykusu geldi. Tekrar uyuttum. Herhalde uykusunu tam almamıştı. O yüzden hemen yattı geri. Şimdi size şöyle bir alışverişimizi göstereyim. Normalde birkaç şey için gittim ama görüyorsunuz. Gidince insan böyle çok alıyor. Ama lazım olan şeyler. Ben bu sosa bayılıyorum. Yani markası fark etmiyor. Sweet chili sos ama şu an netlemiyor. Ben böyle Çin makarnası yapınca falan hep kullanıyorum veya şu Frühlingsrollelerle de çok güzel oluyor. Aldım görmüşken ve fiyatı çok uygundu. Sonra benim meşhur turşularım. <laughs> Ondan sonra bunu Akif aldı. Bu arada lambayı açayım bir saniye. Diğer lambayı da. Ha, açıkmış kız. Allah Allah. Aynen bunu aldı lazım olur diye. Sonra şurada ekmeğimiz var. Sütümüz var. Muzumuz var. Şöyle bir tane yoğurt aldım kendime. Bunu da çok severek yiyor Akif. Bundan aldım. Kahvaltıda olmazsa olmazı. Ondan sonra biber aldık. Şöyle üzüm aldım. Akşam yerim. Mango aldım. Artık meyve yemeye çalışıyorum bolca. Burada da daha şu meyvelerimiz var bu arada. Sonra yoğurt aldım. Havuç aldım. Çöp poşeti. Sonra bu da bugün bitti. Aldım tekrar. Sonra şöyle ceviz, yok ceviz değil. Fıstıklı şey aldım. Çikolata görüyorsunuz. Böyle ay ben niye konuşamadım? Aklıma gelmiyor. Bitter çikolata aldım ya. Nasıl aklıma gelmez. Böyle canım çok tatlı bir şey isterse bundan böyle bir iki kare yerim dedim kahvenin yanına. Ondan sonra domates, limon, marul, mısır. Sonra şunu salata için aldım. Gerçekten güzel oluyor. Sonra krema evde vardı, yineden aldım. Her gittiğimde alıyorum. Sonra şunu gördüm. İlk defa deneyeceğim. Tabii bugün yemeyeceğim de önümüzdeki günlerde denerim. Yine aynı böyle Zartbitter, yani bitter çikolatalı. Ondan sonra avokado. İki tane balık aldım eğer ki pizza yaparsak diye. Ekmek, patates. Şundan aldım. Mendil, sonra balık. Ve bakın ne gördüm. Şöyle bir temizlemek için. Dedim Zeyt Mirza'nın biberonları için böyle güzelce etrafını temizlerim diye düşündüm yani. O yüzden aldım. Fiyatı da çok uygundu. Bizim normalde bakın şundan var.
Ama bunun o üstteki şeyi koptu. O yüzden doğru düzgün temizleyemiyorum. Bunu atarım belki. Ama bu şimdi süngerli, hem de buraya sabun doldurabiliyorsunuz ve buradan çıkıyor. Çok güzel değil mi ya? Lidl'den aldım bu arada, bakın. Şöyle. Bugün telefonum nedense netlemiyor arkadaşlar. Market alışverişimiz bu şekildeydi. Onun dışında bu poşeti kaldıracağım. Bir de şöyle bir çöp poşeti aldık. İçine koydum hemen. Bunu Akif'in bilgisayar odasına götüreceğim. Çünkü orada çok böyle kağıt çöpleri falan çıkıyor. Veya içecek falan içiyor. O yüzden dedim şu çöpü oraya koyalım. Böyle kapaklı daha iyi olur. Bu şekildeydi yani alışveriş. Arkadaşlar kısa bir güncelleme. Saat şu an tam 7'yi 50 geçiyor. Biz yemeğimizi çoktan yedik. Mutfağımı az önce toparladım. Zeyd Mirza'yı uyuttum ve şu an gördüğünüz üzere banyodayım. Çünkü çamaşırım var. Sabah bahsetmiştim zaten. Daha inanın katlayamadım. Hemen fırsat bulmuşken çamaşırlarımı da katlıyorum. Son kirlileri çalıştırıp gidip keyif yapıyorum. İnşallah. <laughs> Akif de buraya gelmiş. Akif de şeye gitti. Mutfağa gitti, dedim sakın dağıtma. Daha yeni topladım dedim.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videoyu ben başladım videomu.
Yo.
Hiç eklemedim oraya.
Yo.
Yazıklar olsun.
Güya kendi çapında bir açılış yapmış.
Adı marka Rümeysa. Soyadı Çelik.
Ay, aşkım bağırmasan çocuk yatıyor ya.
Kalite. Tam bir kobra. Yılan.
Evet arkadaşlar, o zaman ben çamaşırımı kapatıyorum.
Sen gibi.
Sizi bu kötü görüntüye daha da fazla maruz bırakmıyorum. Maruz muydu? <laughs> Neyse anladınız. Evet kızlar, gördüğünüz gibi saat 8 ve benim <laughs> çamaşırım bitti. 15 dakika falan sürdü hepsi. Şimdi ben laptopu açtım. Birkaç yapmam gereken işler var. Onları halledeceğim. Burada da artık videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun diyorum. Bay bay.